Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kıymetli Müslümanlar, Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun ki bizleri rızası doğrultusunda ve Müslümanlar olarak, iman eden kimseler olarak dünyada bulunmamızı nasibi müyesser ediyor. Rabbim Celle Celaluhu iman, İslam, Kur'an ve rızası doğrultusunda adım atmayı her anımızda nasip-i müyesser eylesin. Malum ki şu vakitte, şu zamanda bir takım ağır imtihanlar ile imtihanlanıyoruz. Bizim Müslümanlar olarak yapmamız gereken bir takım hareket, bir takım sorumluluklar vardır. Bu korona virüsü dünyanın her tarafına yayılmış durumda ama biz Müslümanlar hangi pencereden bakmamız lazım? Konuya nasıl hal ve tavır yapmamız lazım? Bizlere Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem en güzel bir şekilde örnekler ile işaret ediyor. Sahabelerden biri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına geldiler ve Peygamberimize sordular sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Resulallah, ben devemi bağlayıp da mı Allah'a tevekkül edeyim, yoksa devemi bağlamadan mı Allah'a tevekkül edeyim? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevaben buyurdular ki: "İyakilha ve tevekkel." Deveni bağla, ondan sonra Allah'a tevekkül et. Kıymetli Müslümanlar, gerek Bedir Savaşı'nda, gerekse Uhud Savaşı'nda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleriyle birlikte yol aldılar. Maddi planda, maddi hususta, zahiri planda tüm sebeplere sarıldılar. Ellerinden geleni yaptıktan sonra Allah'a ellerini açıp dua ettiler, tevekkül ettiler. Demek ki buradan ne anlayacağız? Tevekkülün bir parçası da maddi planlara sarılmaktır. Maddi esbaba, maddi sebeplere sarılmakla biz tevekkülün bir parçasını, tevekkülün bir kısmını elde etmiş oluyoruz, yapmış oluyoruz. Ama ve lakin Avrupa kafirleri, Avrupa'da bulunan Siyonist, kafir olan, Allah'a itaat etmeyen, Allah'a iman etmeyen Yahudi ve Hristiyanlar, onlar ne yaptılar? Müslümanlarla alay ettiler. Biz uzaya çıktık, siz hala namaz abdestle uğraşıyorsunuz diyen kafirler şu anda onların hali uzaydan dönüp abdesti öğrenmek oldu. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ya, Estağfirullah. Yuridûne liyutfi'û nûrallâhi bieffâhim. Onlar ağızlarıyla Allah'ın nurunu söndürmeye çalışıyorlar ve Allah Celle Celaluhu kafirler istemese de nurunu tamamlayacaktır buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de ayet-i cellede. Bizler Müslümanlar olarak Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri gibi nasıl ki devesi, nasıl ki ordusunu hazırladı, nasıl ki gemileri karadan yürüttü ise bizler de Müslümanlar olarak bütün elimizden gelen maddi sebepleri yaptıktan sonra elimizi açıp istiğfar ile, tövbe ile Allah'a yalvararak Allah'a bağlanmamız lazımdır. Kıymetli ve değerli Müslümanlar, Allah Celle Celaluhu bu imtihandan kazanmış olarak çıkmayı nasip eylesin. Diyor ya bir Arapça ibarede deniliyor ya, İndel imtihan yukramul meru ev yuhan. İmtihan anında Allah Celle Celaluhu kişiye ya ikram verir, ya kişi ikram olunanlardan olur, ya imtihanı kazananlardan olur, ev yahut da ev yuhan imtihanı kaybedenlerden olur. Rabbim bu imtihanı kazanmayı nasip eylesin. Evimizi medrese eyleyip evimizde güzel ibadetler, Kur'an-ı Kerimler, tövbe namazları, istiğfarlar, bol bol ibadetler yapmayı nasip-i müyesser eylesin ve toplu ortamlara girmekten muhafaza eylesin. Niye toplu ortamlar dedik? Çünkü şu anda bizim ne yapmamız lazım? Gerek Sağlık Bakanlığı, gerekse sağlık yetkilileri bu hususta bizleri nasıl yönlendiriyorsa ona göre bizler hareket etmemiz lazım. Toplu ortamlarda ibadet yapıp da hastalıkların bulaşmasına, en ufak bir hastalığın bulaşmasına vesile olursak Allah muhafaza eylesin, büyük vebale girmiş oluruz. Bu sebeple de biz bu videoyu çektik ve Kıymetli Müslüman kardeşlerimize bir nebze olsun faydamız olsun. Bir nebze olsun onlara da Allah Celle Celaluhu'nun ayetlerini, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hadis-i şeriflerini bir nebze olsun dini bilgileri anlatmak niyetiyle böyle yaptık. Rabbim Celle Celaluhu dinleyenlerden de razı olsun, cümlemizden razı olsun. Rabbim rızasından ayırmasın. Cemaat-i Müslümin, bir daha söylüyorum. Bu koronavirüsü, korona tehlikesi büyük bir tehlikedir. En büyük tehlike, bundan daha büyük bir tehlike de ibadetsizlik, dinsizlik, imansızlık, Allah'ın yolunda yürümemek, Allah'ın rızası doğrultusunda hareket etmemek. Bu tehlike daha büyüktür. Ama ve lakin zahiri planda bizler bu korona tehlikesinden korunmamız için, bu tehlikeden emin olmamız için Allah'a tevekkül edeceğiz. Rabbimiz buyuruyor ya, Estağfirullah. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ, elbette sizi imtihan edeceğim. Neyle? Bir şeyin minel havf ilâ ahiril. Biraz korkuyla. Korkudan bir şey ile. Allah Celle Celaluhu buyuruyor. Korkuyu vereceğim. Bu da bir korkudur. Mali korkular var. Hastalık korkuları var. Musibet korkuları var. Acaba bana bulaşır mı? Herkese şu anda bir tedirginlik var. Ama ve lakin Müslüman maddi manada, maddi planda tevekkül etti, sebeplere sarıldı ve sebeplere sarıldıktan sonra seccadesine sarıldı, namazıyla, ibadetiyle uğraştı. Allah'ın izni inayetiyle Rabbim Celle Celaluhu Yunus Aleyhisselam'ı balığın karnından kurtardığı gibi Yunus Aleyhisselam'ın şu tesbihiyle beraber bizleri de bu imtihanlardan emin ve kurtuluş vesilesi eylesin. O tesbih ve zikir de şudur. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah Celle Celaluhu'na emanet olun. O tesbihi bir daha söyleyeyim. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bu tesbihi bolca yapalım ve bu hususta Rabbim Celle Celaluhu bizlere muvaffakiyet nasip eylesin. Allah'a emanet.